MUĞLA'DA, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi sonrası vatandaşlar sabahın ilk saatlerinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yolunu tuttu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün akşam E Y T'de yaş şartı olmayacağını ve ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişinin emekli olacağını açıkladı. Düzenlemeye göre S S K, Bağkur, emekli sandığı ayrımı olmadan şartları sağlayan herkes emeklilik hakkından faydalanabilecek. E Y T kararı milyonlarca insanı sevindirirken Muğla'da sabahın erken saatlerinde vatandaşlar prim günlerini hesaplatmak için S G K binasına akın etti. Muğla Sosyal Güvenlik İl Müdürü Ahmet Ekecan şunları söyledi.
E, bildiğiniz üzere dün e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarından sonra artık emeklilikle ilgili E Y T e, olarak adlandırılan kesimimizle ilgili yaş şartının ortadan kalktığının bildirilmesinden sonra sabah erken saatlerinden itibaren zaten görüntüde gördüğünüz üzere yoğun bir şekilde borçlanma talepleri aldık. Bu konuda e, sigortalarımıza yardımcı olma konusunda berberleri, bütün arkadaşlarımız, bütün servislerimizde seferber olup onların başvurularını aldık. Herhangi bir şekilde bir mağduriyet yaşanmasın. Ondan sonraki süreci de kanuni süreç devam ettiği müddetçe biz de yine sigortalarımıza yardımcı olma konusunda elimizden geldiğince yardımcı olacağız inşallah.